Ee, bunun ismi ne?
Ne o?
S.
Aferin sana. Ver.
Kaç puan?
on puan.
Oha. Burada yok mu?
Yok orada. E, dikkatli bak oralara ama.
Dikkatli. Başka yok.
Ha, ben buradan görüyorum bir tane var.
Elif.
on puan.
Yok. Başka nereye saklandı?
Oraya saklamadım. Hiç yok orada.
Az önce koymuştum.
Orada şimdi yok. Vallahi ben buradan bir tane görüyorum.
Bakayım.
Ama bir tane görüyorum ben buradan.
Bakma bakma. Tüküreyim mi?
Hayır, o kükremeci değil.
İsmi ne o zaman?
Bir şey yemeyi seven.
Fındık. Ceviz.
Yani?
C.
Aferin C.
İki tane mi C?
Bir tane C bak. Buralarda da bir tane ben görüyorum ama.
Ama bakma tamam.
Bakmıyorum.
Beşin.
Evet.
Beşin B'si.
Aferin sana.